Ee, bu ısı camlı jaluzili bir sistemimiz.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Yalıtım sağlayıcı. Normal tek camlar gibi değil. Sistem aynı şekilde açılıyor. Normal katlanır gibi.
Katlanır camlar gibi.
Evet.
Herhangi bir değişiklik yok.
Yok. Herhangi bir değişiklik yok derken çok değişiklik var da yani açılımda hiçbir değişiklik yok.
Yine istediğimiz gibi solda, istediğimiz gibi sağda toplanabilir sistemler.
Aynen. Sağda toplanıyor. Şimdi tekrar.
Yalnız bayağı bir kalın bu sistemin kalınlığı.
Kalın bunlar ısı camlı.
Isı camlı.
Evet. Artık mutfaklarda, iş yerlerinde, gerçi iş yerlerinde pek nadir kullanılır ama büro tarzı yerlerde kullanılabilir cam yerine niyetini kullanılabilir ısı Soğuğu geçirmemesi, bir de jaluzi var özelliği.
Özelliği galiba soğuğu geçirmemesi.
Jaluzi yukarı doğru hareket ediyor ve toplanabiliyor şu şekilde.
Evet. Bildiğimiz jaluzi sistemi şu an ısı camlı, katlanır camı kullanılmış oluyor.
Bildiğiniz ısı camın için, katlanır camın içinde. Dışarıda değil. Hiçbir şekilde deforme olma özelliği yok. Yukarı doğru böyle toplanıyor. Açılıyor. Tekrar bunu aşağı doğru çevirince aşağı doğru gidiyor. Bir de şöyle şöyle gölgelik özelliği var.
Yani aynı zamanda gölgelik özelliği de var değil mi?
Şöyle yarım çektiğin zaman güneş, evet, evet.
Güneş ışığından içeri geçirebiliyoruz.
Artı bir özelliği de var. Gerçi oldu ki buhar yaptı camımız. Isıyla alakalı bir problem var bulunduğumuz yerde. Burada oluk sistem var. Oluk sisteminde su oluğa giriyor. Buradan dışarı kanala tahliye veriyor suyu.
Oluk sistemi var.
Oluk sistemi var sistemimizde.
Profilde gösterme şansınız var mı acaba?
Tabii tabii. Şöyle göstereyim. Şurada kanal var.
Bu kanalda.
Bu kanal. Evet, bu size bakan, daire iç cepheye bakan bir.
Yani evin iç tarafında bu kanal bulunduğu için herhangi bir terlemede, yağmur girişinde bu kanalda birikiyor su.
Evet. Evet. Aynen öyle. Buradan dışarı veriyor, buradan dışarı tahliye ediyor.
Buradan tahliye deliklerinden dışarı çıkıyor.
Evet, evet, evet.
Yani yağmura da tutan artık bu sistemler.
Yağmura da ve e, rulmanları falan çok kaliteli. Paslanmaz.
Normalde en büyük bu sistemlerde problem rulmanların paslanması ama galiba bu malzeme komple polimer kaplı olduğu için paslanma yapmıyor galiba.
Problem paslanması. Evet, rulman paslanmaz. Evet. Evet, bir de şöyle bir özellik var, onu da anlatayım. Ee, bunlarda normalde katlanır camlarda elini cama tutmak zorunda kalıyorsunuz. Camda elinizi falan kalıyor. Bunlarda öyle bir problem yok. Buradan leke de yapıyor.
Leke de yapmıyor artık.
Buradan açabiliyorsunuz.
Buradan açıp ittirdiğiniz zaman
Evet, alüminyum. Evet, evet, aynen öyle. Evet.
aynı şekilde ben test edeyim. Hareketi de çok rahat.
Evet. O işte rulmanların kalitesinden ve sistemin sonuçta alt taşıdığı büyük. Altı ne kadar fazla yük bindikçe cam o kadar daha rahat olur.
Bunu gönül rahatlıkla artık balkonlarda, belki oda pencerelerinde bile kullanabilecek hale gelmiş durumda.
Ya, yalıtımı normal katlanır cama bakarak yani yüzde otuz yüzde kırk daha fazla çoğaldı.
Isı cama ve plastik norm'a yaklaşmışlar bu sistemler.
Isıcam. Evet. Aynen, aynen öyle.
Anladım. Teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiler için.
Sağ olun.